Farklı minerallerin sonucu olduğunu biliyoruz. Yani bir yerde mesela şöyle söyleyeyim, bir dolu insan var sınıfta. Ahmet var, Ayşe var, Mehmet var. Biz bir yöntemle kadınları ve erkekleri birbirinden ayırabiliyoruz. Yani buna benzer şekilde Jezero kriterindeki, yani Jezero Gölü'ndeki, eski gölündeki hangi tür mineraller var onları anlayabiliyoruz. Su ortamlarda küçük sediman karot örneği almaya çalışıyoruz. Böyle sediman gölün içerisine depolanmış, akarsularla taşınmış malzemenin birikmiş hali.
Sediman nedir yani?
Belirli bir boyutta, çok ince tane boyutunda. Perseverance robotunun ana misyonu astrobiyoloji, yani yaşamın izlerini aramak. Bir bakıma bu robot aslında çok iyi bir robotik jeolog. Yani hangi örnekleri alacak, hangi sediman örneklerini alacak? Çünkü çok eski bir göl kalıntısı var Jezero kraterinde. Göl sedimanlarından, gölün tabanını oluşturan sedimanlardan örnekler alacak, kayaçlardan örnekler alacak ve bunlar daha sonraki bir misyonla yer küreye dönüp daha detaylı bir çalışmaya tabi tutulacak ki bu misyonu daha da özel kılıyor. Yani biz belki ilk defa, insanlığın tarihinde ilk defa bir başka gezegenden kayaçları toplayıp, yani bir başka bir misyonla kayaçları getirip bunda detaylı bir çalışma yapacağız. Şimdi bu çok önemli ve heyecan verici. İlk defa bu kadar yaşamın başka bir gezegende olma ihtimali ilk defa bu kadar yakınız. Birçok anlamda elde edilecek veriler hem bilim camiasında hem de belki sosyal anlamda önemli sonuçları olacak. Ve ben yaşamın izlerini bulma konusunda çok yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bütün bu veriler, yani şu ana kadar 9 misyon, NASA'nın katıldığı 9 misyon ve Avrupa Uzay Ajansı'nın katıldığı birçok çalışmada önemli veriler elde edildi. Yani bence biz yaşamın izlerini bulmaya çok yakınız. Fosilleşmiş yaşam izlerini bulabiliriz. Belki daha derinlerde de devam eden bir yaşam var. Ama bence bundan sonra hepimizi daha da heyecanlandıracak sonuç, neden Mars'ta yaşamın bir zamanlar var olduysa, antik bir yaşam varsa neden devam etmediği sorusu da bence bilim camiasını heyecanlandıracak sorulardan biri olacak. Ben de gerçekten çok heyecanla hem katılıyorum hem takip ediyorum.
Sonuçları bekliyoruz.
Evet, sonuçları bekliyoruz. Ve çok yakın olduğumuzu düşünüyorum.
Kaç kilometre gitti? Kaç?
427 milyon kilometre bir yolculuktan sonra Perseverance robotu ana alanına indi. Ve çok uzun bir yolculuk.
Evet.
Uzun ve heyecan verici. Yani insanlık için yapılmış en önemli çalışmalardan biri diye düşünüyorum.
Uzay aracını o bölgeye göndermelerinin sebebi de, ana sebebi de buradaki yaşam izlerini aramak. Şimdi güncel olarak da benzer yaşam formları şu anda Salda Gölü'nde var, dünya üzerinde. Yine bildiğiniz üzere daha önce de defaten kamuoyunun da gündemine gelmişti bu. Burada yine siyanobakterilerin aktivitesi sonucu oluşan hidromanyezit mineralleri var. Bunlar da biliyorsunuz birer karbonat minerali. Benzer yapılar şeyde de Jezero kraterinde de gözlenmiş durumda. Salda'daki şu anki aktivite dünyada bilinen ilk canlı, ilk ilksel canlılar, yani aşağı yukarı bunların geçmişi 3.45 milyar yıl öncesine gidiyor. Dolayısıyla dünyanın o günkü şartlarını benzer şartlarda demek ki bir dönem Mars'ın yüzeyinde de oluşmuş ve bu tip bir canlı aktivitesi olduğu tahmin ediliyor. Şimdi gönderilen bu alette ne yapacak? Bir takım karot numuneleri alacak oradan. İşte bu numuneler bir şekilde tekrar incelenecek. Dünyaya belki getirilecek. Çünkü söylenen şey bunları alacak, belli bir yerde istifleyecek. Daha sonra gönderilecek olan bir başka uzay aracıyla da bunlar dünyaya getirilecek şeklinde bir şey var, plan var NASA tarafından yapılan. NASA kaynaklarından aldığımız bilgi bu. Bunlarla da artık gerçekten Mars'ın geçmişi ciddi biçimde aydınlanacak. Ve bu tip özel alanlar, Salda gibi özel alanlar ciddi bilimsel laboratuvarlar zaten başlı başına. Evet, bunun yakın gelecekte daha çok ilgi çekeceği, daha çok çalışılacağı aşikar. Dolayısıyla bizim bunu sadece biz Türkiye olarak yapmasak bile bunu dünya ölçeğinde çalışılacağı da bir gerçek. Çünkü böyle bir laboratuvarı şu anda dünyada bulmak mümkün değil. Dünyadaki özellikle bu İlksel yaşam formlarının gelişimine ilişkin canlı bir laboratuvar. O yüzden bunun evet çalışılacağını, daha fazla çalışılacağını söylemek için şey olmaya, müneccim olmaya gerek yok. Bağıra bağıra geliyor yani. <laughs> Bağıra bağıra geliyor. Daha çok çalışılacak. Bizim her şeyden önce üstümüze düşen mevcut saldanın durumunu korumak. Ya burası da dünyada ilk kez 3.45 milyar yıl önce görülen canlıların, ilksel canlıların dünyada şu anda yaşadığı, en tipik olarak yaşadığı nadir bölge, nadir alan. Bu göl. Bu gölde böyle bir denge oluşmuş durumda. Ve bu kendi doğal süreçleri içerisinde oluşmuş durumda. Salda çok önemli bir kere. Olağanüstü önemli. Popülaritesi daha da artacak diyelim. Daha fazla ilgi çekecek. Sadece Türkiye'den değil, dünyadan da birçok jeolojik, mineralojik, paleontolojik, jeokimyasal araştırmalar açısından daha da popüler hale gelecek.